Ne yapayım acaba? Ha?
Küserim.
Geçen gün Nihat'taydım. Öylemiş mi? Her gün her sürtük gibi geziyor. Mekan mekan. Sanki yer aşağı.
İşim bu, işim bu.
Olmaz mı?
İşim bu.
İşim bu diyor, eğlenecek adam. Ver elinden geleni ardına koyma. Ay kurban olayım. Ay canımsın valla. Yalçın. Allah'ım yarabbim. Sabaha kadar. Sabaha kadar. Darbuka çalacağız beraber. Sıkma kendini fışkır. Hadi bir daha. Bir gıdım yürü bakalım. Madem ki bu aşkı bitireceksin, ağlayan kalbimin ahını duyma. Madem ki bu aşkı bitireceksin, ağlayan kalbimin ahını duyma. Madem ki sen beni terk edeceksin, elinden Geleni ardına koyma. Madem ki sen beni terk edeceksin, elinden geleni ardına koy. Sen beni duman duman, alev alev yaksan bile, sen beni dertten derde, yerden yere vursan bile, ben sana boyun eğmem, bilemem. Sen bile elinden geleni ardına koyma. Ağlayan kalbimin ahını duyma. Kime okutturdun? Ah, yıkılmaz gururum bana engel. Aslında kaybeden çekip gidendir. Yıkılmaz gururum bana engeldir. Aslında kaybeden çekip gidendir. Zalimler sultanı, meydan senindir. Elinden geleni ardına koyma. Zalimler sultanı, meydan senindir. Elinden geleni ardına koyma. Rahatlat onu, özlemiş. Oh. Ne güzel ağzına olsa. Onu eve götürüyorsun.
Serbest. Sen beni duman duman, alev alev yaksan bile, sen beni dertten derde, yerden yere vursan bile, ben sana boyun eğmem, af dilemem ölsem bile. Elimden geleni ardına koyma. Ağlayan kalbimi ahını duyma. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ya Cihan'a söyleyeceğim, o tuzluğu sana versin. Cihan burada. Üzüm ailesi var. O tuzluk ona lazım olacak Cihan'cığım. Tabii ben ona veriyorum zaten.
Tam bana göre.
Nadire sana değil aşkım.
Tam bana göre. Tam bana göre.
Tam tam işte oturursun. Arabanın altından bir delik yaptır öyle şakış. Böyle kay kay git kay.
Araba bışlığı götüreceğim ona.
Nasıl?
Araba bışlığı götüreceğim.
Götür, istediğin yere götür. Nihat'cığım isteğin var mı yavrum? Özlemişimdir sen beni. Ay.